Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Selamlar kardeşlerim, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bu videomuzda kardeşlerim size çok güzel bir robe buldum.
You have my ear, citizen.
Onu nereden bulup nasıl alabileceğinizi göstereceğim.
What is it, citizen?
Yalnız baksana baba baba, silahın ışığı nasıl yansıyor üstlerine. Bak zırha bak, adamlarda bile yansıyor bak.
What is it, citizen?
Çok iyi değil mi be? Neyse kardeşlerim, şimdi gelelim map'e. Oyuna ilk girdiniz, direkt oyuna girdiniz, şeyin oradan çıktınız. Lağım oradan çıktınız. Nereye gidiyoruz kardeşim? Bruma. Bruma East Gate'e ışınlanıyoruz. Geldik kardeşlerim. Direkt sola döndük. 1, 2 ve 3. Üçüncü eve geliyoruz kardeşlerim. Etrafı kesiyoruz. Şu guard'ın gitmesini bekliyoruz. Çünkü bizi kimsenin görmemesi lazım. Kimse bizi görmeden direkt gireceğiz. Lockpick miydi? Lockpick yapacağız şeye. Bizi görmesin. Buraya lockpick yapıyoruz. Sanırım şeyi de çözdüm. Lockpick nasıl oluyor çözdüm. Diğer tarafın diğer şeyde very hard açacağım şey. Neyse girdik eve kardeşlerim. Buradan geldik. Bakın şurada bir tane very hard şey var. Buna girdik. Burada bir şuradan bir çıkın, bir F5 alın. Olur da lockpickleriniz biterse bu save'e geri dönersiniz. Tekrar denersiniz. Ben de 26 tane var. Şimdi bakın. Lockpick'in de sanırım sistem 3. Bakın bu çok hızlı iniyor. Bu biraz daha yavaş iniyor. Bu da hızlı iniyor. Bak bu da hızlı iniyor. Bu inmiyor. Bu aralarında en yavaş. İlk açacağınız kilit bu. Daha sonra bakalım. Bu hızlı iniyor bakın. Bu da hızlı iniyor. Bu da hızlı iniyor. En yavaşı şu sanırım. Yok. Evet bu. Başaramadık. Neyi başaramadın ama? Şimdi 1. Ha, ikincisi buymuş pardon. Tamam. Bu hızlı iniyor. Bu inmiyor bak. Bak bu da hızlı iniyor. 3. Bak bu da yavaş iniyor. Bakın şuna bakın ne kadar hızlı inecek. Bak bir de şuna bak. Bak görüyor musun? Biraz uğraştırabilir sizi. Beni uğraştırdı. Lan. 1. Bu değilmiş. 2.
3, 4, 5. Başardık. Bakın. Bu Sneak, İllüzyon, Marksman ve Blade özelliklerinizi, yeteneklerinize 4 puan ekliyor. Bu da 11 puan. Toplamda hepsine 15 puan ekliyor. Gerçekten iyi bir robe. Hemen bir giyelim, size nasıl olduğunu da göstereyim. Bakın bu şekil. Yani ya şey sade. Sade, hani bir şey diyemezsin. Ama özellikleri 15 ekliyor bütün bu özelliklere. Gerçekten güzel. O yüzden kullanışlı olduğunu düşünüyorum. İşinize yarar inşallah. Bunun gibi cool gözükmüyor ama gerçekten güzel özellikler. Umarım işinize yarar kardeşlerim. Hoşunuza gider, kullanırsınız. Videoyu burada sonlandıralım. Abone değilseniz abone olmanızı, işinize yaradıysa, beğendiyseniz de videoyu bir beğeni atmanızı rica ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada söylemeyi unuttum. Eğer girişte sizi birileri görürse, tam girerken bile olsa dışarı çıktığınızda sizden bu zırhları geri alıyorlar. Suçlu durumunu düşüyorsunuz ya. Sizden geri alıyorlar, bilginiz olsun. O yüzden yakalanmadan girmek önemli. Görüşürüz kardeşlerim.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?